Bu da başından beri anlattığım bu korku ve güven odaklı yönetimle anlam ve mana odaklı liderliğin geçişi arasındaki bir konu. Ve insan kaynaklarının hala konumlandırılmasında bence büyük problem var. Hatta şöyle bir örnekle söyleyeyim. Bundan 30-40 yıl önce insan kaynaklarının adı personel müdürlüğüydü. Yani tam senin söylediğin gibi işe alsın, bordrosunu yapsın, puantajını yapsın, iş çıkışını yapsın. Tamamen bir operasyondu ve adı da operasyon departmanıydı ve geri hizmet departmanıydı. Daha sonra bunun adı insan kaynakları oldu. Çünkü o bir kaynak. Sonra bu da beğenilmedi. Çünkü kaynak dediğin şey tüketilir. Biz insanımızı tüketmeyelim, insan bizim için önemlidir dendi. Hatta bir dönem human asset denecekti. Yani bir varlık gibi. Sonra o da çok finansal geldi ve şimdi dikkat ederseniz bütün kurumlarda artık insan kaynakları işte culture, people management'a dönmeye başladı. Şimdi ben şahsi fikrimi söyleyeyim. İnsan kaynakları denilen departmanın çok stratejik olması lazım ve bu bir kavramdır. Yani stratejik İK diye bir kavram var. Stratejik İK dediğin kavramın şirkete yön veren bir stratejiye sahip olması lazım. Ama bunun için de çok çift taraflı bir bakış açısı geliştirmek gerekiyor. Yani yönetimin de İK'ya bu alanı tanıyor olması lazım. İK'nın da iş dünyasına yorum yapabilecek kadar da iş odaklı bakabiliyor olması lazım. Şimdi dolayısıyla çift taraflı gelişim gerektiriyor ve bunu yapan çok başarılı kurumlarımız var. Bunu yapan çok saygı duyduğum İK Genel Müdür Yardımcıları, arkadaşlarım var, tanıdıklarım var. Yani Türkiye'de bu çok güzel yapılıyor. Buna kötü diyemeyiz ama çok yolu var. Yani dolayısıyla bu soruyu sormanı sağlayan hala bu işin kötü örnekleriyle ilgili bir kafalar karışık. Dolayısıyla genel müdürün gitmesi gerektiğini ve genel müdür değişikliğini yapan İK Genel Müdür Yardımcısı direktör de var benim tanıdığım. Dolayısıyla bu genel müdür burayı destekleyemiyor deyip yönetim kuruluna rapor veren ve alternatif getiren İK'lar da tanıyorum. Ama şimdi o zaman bunu söyleyebilecek vizyonda, bunu söyleyecek kadar kendi kişisel egolarından arınmış, sadece işe bakabilen bir mentalitede İK liderlerine ihtiyacımız var. Ve bu İK liderlerini alan tanıyan ve onları güçlendiren bir yönetim zihniyetine ihtiyacımız var. Dolayısıyla bu çift taraflı bir gelişim gerektiriyor. Ve daha da önemlisi çift taraflı iletişim gerektiriyor ki biz daha iletişimin çok uzağındayız yani. Üzülerek söylüyorum.